Bir süredir evliliklerindeki kriz ile gündemde olan şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler boşanıyor. Hadise'nin bugün boşanma davası açtığı öğrenildi. Hadise'nin menajeri Haluk Şentürk de yaptığı açıklamada boşanma haberini doğruladı. Hadise ile Mehmet Dinçerler 30 Nisan'da Çırağan Sarayı'nda sessiz sedasız evlenmişti. İzmir'de verdiği konserde gözyaşlarına boğulan Hadise'nin evliliği ile ilgili birçok iddia ortaya atılmıştı. Bir süredir eşiyle görüntülenmeyen Hadise, Dinçerler'in 23 Ağustos'taki doğum gününde de hiçbir paylaşım yapmadı. Hadise evlendikten sonra verdiği tüm konserlerinde Mehmet Dinçerler'in evlilik teklifi sırasında hediye ettiği 3 milyon TL'lik pırlanta yüzüğü de parmağından hiç çıkarmamıştı. Ancak son iki konserinde yüzüğünü takmaması dikkat çekti. İzmir'deki konserinde Küçük Bir Yol şarkısını söyleyen Hadise'nin sahnede gözyaşlarına boğulması da iddiaları alevlendirdi. Mehmet Dinçerler'in Instagram'da yaptığı son paylaşımda alyansının olmaması da dikkat çekti. Ünlü şarkıcı Hadise bugün boşanma davası açtı. Hadise'nin menajeri Haluk Şentürk de yaptığı açıklamada boşanma haberini doğruladı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.